Herkese merhaba arkadaşlar. Coin Ustam YouTube kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki yeni içerik değişimimizle beraber hem kripto para projelerinden bahsedeceğiz, hem hisselerden, Borsa İstanbul'dan bahsedeceğiz. Bugünkü hissemiz Smartiks yazılım. Yani güzel potansiyelli bir yazılım şirketi diyebilirim arkadaşlar. Öncelikle finansal tablosuna baktığımızda şunu görüyoruz. Satışları yirmi dokuz milyondan seksen yedi milyona yükselmiş. üç katı bir yükseliş. Brüt kar yine üç katı. Esas faaliyet karı yani on iki katı. FAVÖK üç buçuk katı. Net dönem karı neredeyse yedi katı yükselmiş son dönemde. En önemli şey arkadaşlar burada söyleyebileceğim esas faaliyet karı arkadaşlar. Faaliyetinden kazandığı para gibi bir şey diyebilirsiniz. Çeyreklik satışlarını güzel arttırmış. Bunun devamlılığı hissenin yükselişinde büyük bir katkı sağlar arkadaşlar. Bunu bilin. Ve duran varlıkları yüzde yirmi artmış sadece üç ayda. Dönem varlıkta yirmi, yüzde yirmi yedi, öz kaynakları yüzde yirmi üç, gayet güzel ve hızlı bir artış diyebilirim. Biraz şirket borçlanmaya gidiyor. Büyük ihtimalle son zamanlarda biraz hızlı büyüdüğünden dolayı borçlanıyor olabilir. Burada bilançolarına baktığımızda arkadaşlar, burada toplam dönem varlıkların yani iki bin yirmi ikinin son çeyreğinden bu yana, üçüncü çeyreğinden bu yana iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreğinde neredeyse dörde katlanmış. Gayet iyi bir yükseliş. Yani bunu kolay kolay her şirketin yapabileceğini sanmıyorum ki zaten o yüzden kendini çok iyi fiyatladı. Çok düşük paralardan şu anki fiyatına yükseldi. Sonucuma duran varlıklar arkadaşlar doksan dokuz milyondan yüz seksen üç milyona kadar yükselmişler. Toplam kısa vadeli yükümlülükler de tabii normal olarak artıyor. Gerçi ikinci çeyrekte biraz düşüş yaşasa da tekrar artıyor şirket büyüdüğünden dolayı, büyümeye çalıştığından dolayı. Uzun vadeli yükümlülükler çok da yüksek değil. Kısa vadeli yükümlülükler sadece biraz problem. Ama o şirket, her şirketin, her büyüyen şirketin normal problemi arkadaşlar diyebiliriz. Toplam öz kaynaklar yetmiş dört milyondan yüz otuz beş milyona, toplam kaynaklarda doksan dokuzdan yüz seksen üç milyona kadar gitmiş. Güzel bir şirket. Hemen en basitten Smartiks hisse analizimize, grafik analizimize yapalım. Benim öyle çok büyük bir analiz şeyi değilim arkadaşlar. Basit analizler yaparım. Mesela arkadaşlar son altı ayda zaten biliyorsunuz, görürsünüz on, on liradan otuz yedi lira oldu. Ben de bunun yükselişlerinde güzel para kazanan insanlardanım. iki bin on dokuzdan bu yana iki buçuk liradan neredeyse kırkları kırk sekizleri kadar gördü arkadaşlar ise iki bin yirmi üç yılında sekiz lira bakın. Daha Mayıs ayında, Mayıs ayında alan adam şu anda vurduğu paranın haddi hesabı yok. Yani düşünsene güzel bir miktar almışsa. Tabi bu şirkete yüklü girmeyin. Öyle kendinizi riske atmayın arkadaşlar. Ve şunu söyleyeyim, anlatacaklarımın ve anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Ben normal sizin gibi bir yatırımcıyım. Sadece bahsediyorum hisselerden, beğendiğim hisselerden. Ve bütün S P K kurallarını kanal olarak uyuyoruz arkadaşlar.
Toplam değeri şirketin bir nokta iki milyar T L gibi bir değere sahip. Benim kendi risk analiz stratejim var arkadaşlar. Burada maksimum gördüğü fiyat kırk sekizdi. Ben yirmi sekiz civarını doğru bir alım noktası olarak kendim için biliyordum arkadaşlar, düşünüyordum. Şu anda güvenli alım noktası tabii arkadaşlar, kötü bir finansalla bu güvenli alım noktası daha da aşağı düşebilir. Belki bakarsınız oradan bile alsınız, belki on lira yirmi lira daha da aşağı düşer. Tabii bu piyasanın riskini göz önünde bulundurun. Ben arkadaşlar yirmi sekiz, yirmi altı, otuz civarını güvenli alım noktası olarak buluyorum. Ve bu şirketin öncelikle tablosu sıkıntılı olduğunu belirteyim. yüzde doksan üçü gibi bir miktar fiili dolaşımda, yani sahipleri arkadaşlar çok düşük bir miktarına sahip olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. İşte şirketin sahiplerine, şirket bilgilerinden bakın. yüzde doksan üç buçuğu arkadaşlar diğer, yani yatırımcıların elinde. Bunlar çok hızlı oynuyorlar, çok hızlı düşürüyorlar arkadaşlar. Şirket çok hızlı da artabilir ancak çok hızlı da düşebilir. Bunu göz önünde bulundurun. Zaten hareketlerinden görüyorsunuzdur çok hızlı düşüp arttığını. Bu arkadaşlar daha çok iş yazılımı yapan bir şirket arkadaşlar. Şirketlere yazılım üreten bir şirket ve Smartiks'in iş ortakları arasında Microsoft, Oracle gibi, Secupi gibi, Bicom gibi büyük şirketler mevcut. Sigorta, sağlık, otomotiv, finans, banka, parakende, kamu. Tamamen şirketler özel olduğu zaten şu şeylerden anlıyorsunuz arkadaşlar. Kimlerle iş yapıyorlar? Neova Sigorta, İ B B, İstanbul Büyükşehir Belediyesi de devletle iş yapıyorlar. Vay be. Carrefour'sa sonracığıma Sabancı Üniversitesi ile iş yapmışlar arkadaşlar. Burada başarı hikayelerinden bahsediyorlar. Bayağı bir şirkette işbirliği içerisindeler arkadaşlar. Arabian Center projeleri var. Burada cidden güzel güzel haberler paylaşıyor ama haberleri çok sık paylaşmamaları biraz sıkıntı bence. Daha aktif kullanmaları lazım. Web sitesi gayet güzel bir web sitesi. Kaliteli zaten. Yazılımcı oldukları için web siteyi gayet güzel yapmışlar ama daha kaliteli bir web site ve haber akışının daha çok olacağı bir web site bence. Yani bir coin bakarsanız ya web sitesinden yorumlarsınız. Bir şirketi de bir web sitesinden yorumlayabilirsiniz. Bu haberleri daha sık görmemiz lazım arkadaşlar. Bana kalırsa şirkete bir eleştiri diyebilirsiniz arkadaşlar. Yani arkadaşlar çok büyük şirketlerle işbirliği içerisindeler. Ama unutmayın ki bu bir tablocu hissesi arkadaşlar. Adam alıp satar, alıp satar. Sizin elinizdeki mala konmaya çalışabilir. O yüzden dikkatli olacaksınız bu fiili dolaşım yüksek hisselerde. Zamanında mesela on sekiz seviyelerinden yaklaşık on beş seviyeleri vardı burada. on beş seviye Eylül ayında sadece ya. Ben yaklaşık on beşlerde almıştım zamanında arkadaşlar. Ve kırk sekizlerde kırk lira civarında sattım. Son kırk sekize çıktı. Tabii kırk sekize çıkınca biraz insan üzülüyor ama ben burada karımı aldım. Artık doyum noktasına ulaştığım için satmıştım arkadaşlar. Zaten sonraki düşüşü görüyorsunuz arkadaşlar. yirmi sekize yirmi yedilere kadar toparlanışını gördüm ben bu hissenin. Gayet güzel bir toparlanışı. yirmi yediden alan arkadaş çok hızlı bir şekilde karını da etti aslında. Arkadaşlar şurada bakabiliriz.
Analizini her şeyini yaptım mı diye bakıyorum arkadaşlar. Smartiks böyle bir şirket arkadaşlar. Söyleyeyim, riskli bir şirket. Bunu no, bütün paranıza girmeyin. Çok düşük miktarlarda paralarla gelecek şirketlerden ama gelecek vaat eden şirketlerden. Güvenli alım noktası şu anlık yirmi sekiz otuz civarı gibi geliyor bana. Tabii ki de arkadaşlar anlattıklarım hiçbir yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz Coinstam YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Videoya destek amaçlı like atabilirsiniz. Telegram kanalımızın linki de açıklamada. Telegram kanalımıza katılıp oradan sorularınızı yöneltebilirsiniz bana. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.